Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoya geçmeden önce diğer kanalım olan Nerede Ne Kadar kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Kanalın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle dışarıdaki bu ürünlerden başlayalım. Soğanın kilogram fiyatı 5 lira 90 kuruşa düşmüş. İhtiyacı olanlar Şok Marketlerden temin edebilir. Portakalda bir indirim yok. Fiyatı 24 lira 95 kuruş. İlk olarak poşetli bütün piliçten başlayalım. Kilogram fiyatı 69,90'dan 65 liraya düşmüş. Ve Gedik markasının piliç burgeri var. 300 gram fiyatı 32 liradan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Mis markasının tam yağlı homojenize yoğurdu 3 kilogramlık fiyatı 79 lira 50 kuruşa düşmüş. Önceki fiyatı da 87 lira 50 kuruşmuş. Ve yine Mis markasının süzme yoğurdu 900 gram fiyatı 55 lira 50 kuruşa düşmüş. Namet markasının soslu dana döneri var. 300 gram ve fiyatı 75 liradan 69,90'a düşmüş. Yine Mis markasının lor peyniri, az yağlı taze lor peyniri 500 gramlık fiyatı 29 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Yine aynı markanın tam yağlı 1 litrelik sütü de indirime girmiş. Fiyatı 25 lira 50 kuruşa düşmüş. Ayrıca kaşar peynirinde indirim var. Güzel bir indirim. Mis markasının yarım yağlı toz peynirinin fiyatı da 164 lira 50 kuruştan 139 lira 90 kuruşa düşmüş. Tam yağlı peynir de indirimde. Bu da toz peyniri. Yine 1 kilogram fiyatı 190 liradan 159 liraya düşmüş. Atıştırmalıklarda indirime girmiş. Ülker, Saklıköy fındık kremalı bisküvi 24 lira 90 kuruşa inmiş. İçerisinde 3 tane paket var. Ve X-Tropik. Bunların da paket fiyatı 19 lira 90 kuruşa düşmüş. Ülker 9 kat küp gofretler. Bunlar da 23 lira 90 kuruşa inmiş. Burada da biskrem var. 300 gramlık paket fiyatı 24 lira 90 kuruşa düşmüş. Saklıköy'ün sütlü kremalı bisküvisi. İçerisinde 3 adet var ve fiyatı 22 lira 50 kuruşa düşmüş.
Ülker Dankek rulo pasta çilekli olanı, bunun fiyatı ise 24 lira 90 kuruşa inmiş. Çerezos markasının cipsleri de indirimde 8 lira 90 kuruşa düşmüş hepsi. 1 kilogramlık Deren tiryaki siyah çay fiyatı 82 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa inmiş. Seyidoğlu markasının 500 gramlık helvaları da indirime girmiş. Bu kakaolu olanı, sade olanı da indirimde. Fiyatı 59 lira 90 kuruşa düşmüş. Bizim Vatan markasının lahana turşusu 620 gram ve fiyatı 16,5 liradan 13 lira 75 kuruşa inmiş. Yeşil zeytin de indirime girmiş. Çizik yeşil zeytin 1580 gram ve fiyatı 89,90'dan 74 lira 90 kuruşa düşmüş. Yine Bizim Vatan markasının 3 kilogramlık karışık turşusu da indirime girmiş. 55 lira 95 kuruşa düşmüş. İçerisinde sanırım lahana, havuç, salatalık var. Bu şekilde karışık bir turşu. Şöyle salatalık turşusu da var. Bunun fiyatı ise 63 lira 95 kuruşa düşmüş. Sleepy markasının Extra Mega 48'li paketi de indirimde. Fiyatı 84 lira 90 kuruşa düşmüş. Evi Baby markasının bebek bezi X large olanının fiyatı da 111 lira 90 kuruşa düşmüş. İçerisinde 38 adet varmış. Ebru markasının 1 litrelik limon kolonyası da indirimde. Fiyatı 39 lira 90 kuruş. Bakım ürünleri de indirime girmiş. Burada Lip Care var. Fiyatı 14 lira 90 kuruşa düşmüş. Kalıcı kalem oje. Bunun fiyatı ise 29,90'a düşmüş. Ve şöyle kağıt maske çeşitleri. İçerisinde 5 adet varmış ve fiyatı 11 lira 90 kuruş. Saç açıcı sprey 150 ml'lik fiyatı 19 lira 90 kuruşa inmiş. Tırnak bakım ürünleri de indirimde, fiyatları 29 lira 90 kuruşa düşmüş.
Ve şöyle 100 millik kil maskeleri fiyatı 18 liraymış. Solo'nun 90'lı ıslak havlusu var burada da. Fiyatı 19 lira 90 kuruşa düşmüş. Barilla markasının makarna çeşitleri de indirimde, fiyatları 23 liraya düşmüş. Bizim Vatan markasının 400 gramlık domates salçası fiyatı 17 lira 95 kuruşa düşmüş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.